Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars bölüm 2, ay işte 1. Yani normal Brawl Stars bölüm 1. Yoksa kutu açma değil de bu. Ben bugün Albay Ruff aldım yani. Brawl Pass'le. İşte bunu deneyelim bugün. 20. seviyeye getirdim. Ben bir başlayayım, o zaman açayım. Evet arkadaşlar, başlıyor şu an. İnşallah başlar başlamaz ölmeyiz. Heh, tamam. Bakın Lord Spike da var. Benim kendi hesabım, orijinal hesabım. Bütün karakterleri çıkarttım ya. Ama 300 kupalarda falan. Ama bütün karakterlerim var yani. Bakın Brawl Pass aldım bugün. Aa, orada şey vardı. Şu an 3 el maç oynayacağız Albay Ruff'la. Sonra bitiririz videoyu. 4 kişi kaldı arkadaşlar. Null işte Brawl Stars'ta zorlanıyorsun. Şimdi oh be, şimdi burada kaldık. Tıkıldık kaldık. Sıkıştık kaldık. Ne yapacağız? Çıkacağız. Mecbur. 2 kişi kalsın. Ya niye alır ki bir insan? Nani niye alır yani? Git bu kadar karakter varken Nani almış ya. Bu nedir abi ya? Bir de hiçbir karakterleri yok ya şu çocukların. Acıdım. Acıdım. Ama tek attı baksanıza. Ne pamuğu. Adını anlayamadım. İşte kasıyoruz gene kupa arkadaşlar. Kulübümüze katılın. Nulls adı. Alfa kaç karakteri varmış? Bunun da 44'te 44. İyi. Bu da Klonel Raf'ı 9. seviye yapmış. Ben de yapmak istiyorum ama yapamıyorum niyeyse. O zaman ben bir daha başlatayım. Oraları göstermek istemiyorum. Çok sürüyor çünkü. Arkadaşlar tam başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi bas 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 ama gelme abi ya. Olmaz ki bu kadar. Arum TV. Aurum TV gelme. Yapma bunu bana. Yapma. Yoksa öldürürüm seni ben. Bak gelme. Arkadaşlar Brawl Pass alın bence sizde. Colonel Ruff var çünkü yani. Ne olursa olsun bence bu sezon alın Brawl Pass'i. Çünkü daha gelmeyebilir Colonel Ruff böyle dükkana falan. Bence alın siz. Çünkü bakın Lou artık sandıktan çıkıyor. Asla alamazsınız Lou'yu daha. Ben çok şükür Lou'yu da aldım. Fındık Krangeli Gale'ı almıştım. Onunla da oynarız bir el bundan sonra. Eurum TV. Gelsene ya. Gelsene Allah aşkına bir gel ya. Gel. Allah aşkına gel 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 gel. Gel sen çok kaşındın gel. Ha böyle öldürürüm. Yaşatmam. Adım benim yaşatmaz. Adımı değiştireceğim ya. Kendi adımı koydum. Ama milleti kandırmak için başka yapacağım. <laughs> 525. Fındık Kıran Gale'la oynayacağım bu elden sonra. Yani alın bence siz de Brawl Pass'i arkadaşlar. Ama dolmadı daha. Doldu. 20 saniyeden geri sayısın bir. Bence siz de alın Brawl Pass. Yani çünkü daha gelmez bu karakter dükkanda falan satılmaz yani. Ne yapacaksınız o zaman? O zaman belki onunla oynamak isteyeceğiniz. Kutulardan çıkartmak zorunda kalacaksınız. Kutulardan da zor çıkar zaten. Alın ya Brawl Pass. Hem Derry One'ı da almış olursunuz da tam diyemiyorum ben adını arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Vur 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 vur. Vur ona. Vur onu. Vur onu, vur onu. Bunu ben biraz uzaklaştıracağım şıklığı. Bunu ben tarihini... Oho, öldürdü ya şıklığı bizi. Gıcık oldu. Bir daha açacağım, son fındık kıran Gale'la oynayacağım. Sonuna kadar izleyin. Görün.
Birazdan başlar oyun. Hadi ya. Sevmiyorum abi beklemeyi. Ben 30 rütbe yapacağım. O zaman da bir video açacağım. Lu 30 rütbe diye. Ay işte Colonel Ruff 30 rütbe diye. Uf, hadi ya başla. Heh, başladı. Ya niye alıyorlar ya bu şeyi? Bilmiyorum ha. Kafayı yemişler herhalde. Alıyorlar, kazanıyorlar. Ben de alacağım artık kupa kasmaya çalıştığım zaman. Şimdi öyle bu amacım yok kupa kasmakmış falan. Simgeleri çok güzel ama ya. Raf'ın. Bak oraya saklanıyor mesela adam. Maç sonuna kadar çıkmıyor ve kazanıyor sonra da. Birinci olmasa bile kupa geliyor yani. Amacı bu bunu almanın. Şunu öldüremedik oradan, ah be. Şuraya. Aha, 6 kişi kaldı da biraz daha ölmesi lazım. Çünkü kazanamayacağız yoksa. Ben bunu beta sürümünden beri oynuyorum. Ama bu hesapla değil. Bunu 10 gün önce falan açtım ama bütün karakterleri aldım. Hadi ya. Şu olmadı. Ah be, öldük öldük öldük. Tamam. Bir kere de fındık kıran Gale oynayacağım. Nerede Gale? Hı. Fındık kıran Gale. Aynen. Erik Imperial kostümü tasarlayan insan. Başlayalım, maç başlasın. Oyuncu aranıyor diyor.
2, 1, 0, hadi hadi hadi. Tam fındık kıran Gale da güzel bir karakter. Ben seviyorum. Gale güzel ya. Çok güzel bir karakter ya. Fındık kıran Gale. Şimdi bunu yenerim ki ben. Bunu vuramıyoruz da. Ya da bu taktiği deneyeceğim. Ya gıcık oldum ya. Ya öldürün şunu, ben uğraşamayacağım artık ya. Tek şuraya. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Evet, tamam. Hadi birazcık hızlı oynayın ya. Fındık kıran Gale çok güzel bir kostüm. 170 taşa değer ya. Ama 150 miydi, 170 miydi? Ama yani Brawl Pass'ta alabilirsiniz onun yerine. Ben fındık kıran Gale'ı seçtim. Daha güzel kostüm. Öldürek öldürek şunu. 4 kişi var. Şu an 4, 5. Hadi. Çıkmıyor. Çıkmayacak bu ya buradan. Ben en iyisi uğraşmayayım bununla arkadaşlar. Amber geldiğinde bile çok mutlu olmamıştım. Bunda daha mutlu oldum ya ben. Ah, öldük. Olsun, 20 falan gelmiştir. 20 gelmiş. İyi. Yeter benim için. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bye bye.